Merhaba beyler, ben Efe, bugün sizlerle başka bir hoş geldiniz. Bugün sizlerle deminden part ikiyi çektim. Bugün part ikiyi çek yani de, şimdi part ikiyi çekiyorum. Şurada şey vardı. Benim renderlanıyor şu an. yirmi üç oldu. Anam. Yine makromu açmışım lan. Şimdi indirme ve oynama dedim. Şimdi bekleyelim. Benim premium premium yok. Bir de sizlerle ne göstereceğim? Mod indirmeye göstereceğim. Bunu da bugün yapabilirim. Evet, yapacağım bugün. Onu değiştirebilirim, hemen değiştireyim. Tamam, şöyle kalsın artık. Yalıyorum şu an. Şimdi ben yine eski tipime gireceğim. Şimdi beyler girdik. Burada versiyonlarımız çıktı. Bismillah diyelim, kapatalım şimdi. Forge'a basalım. Bunların da linkini veririm olmadı galiba. Aynen, ikinci bölüm veririm. İndirildi galiba beyler. Şimdi bakalım hemen Minecraft'ta. Şu an ben hatırlamıyorum. Kaç yıl önce yaptım. Aa, şunlar. Evet, bunu. İndirilmiş bakalım. İndirememiş gerizekalı. Kapatalım yine. Anam düşüyorum. Beyler, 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 ne yapacağımı bilmiyorum. Hü hü hü. Bekleyin. Üniversite varmış burada. Üniversite var. Üniversite varmış, bakalım, bakalım. Anam düşüyorum ya. Böyle şeyin amına.
E, görünmüyor, öldürecek beni. Öf, öldürecekken öldüreceğim ya. Forge da indirelim arkadaşlar. Öf, öldüreceğim kendimi. En iyisi ben bu videoyu durdurayım. Şimdi yine aynı şey yapmayayım. Hemen geliyorum. Evet beyler, geri döndüm. En sonunda buldum. Minecraft'te buldum. Yaşasın. Heyecanlanmadım. Çünkü titriyorum şu an. Tek tek. Şimdi X indirelim. Jar indirelim. Yine aynı hatayı yapmak istemiyorum çünkü. Biz de arada sohbet edelim. Şurada yükleniyor. Ben bunu kaç dakika yaptım? Bir beş dakika yaptım diye biliyorum. Hemen şunu ikisini de yapalım. Aa, daha bekleyin. Heh. Spamını. Bu install olacak. Şimdi, şimdi de şimdi, şimdi indirmiş mi? Bir, bir saniye bekleyin, indirmiş galiba. Ha, indirmemiş, tamam. İndirmemişse tamamdır. Şimdi bir de bunları bekleyeceğiz. Bekleyin şimdi.
Ya nasıl oluyordu ya? Çok güzel oluyordu, artık olmuyor. Evet, alacağım şimdi, olmuyor. Olmuyor. Yine yapsam olmuyor. Alacağım. Şimdi arkadaşlar bir de ikinci part yapacağım buna. dört part falan olur. Bu videonun da sonuna gelelim. Kısa kısa yapacağım. Çünkü renderlamada çok kötü hatalar oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.